Aşağıdaki tabloda omurgalı canlı sınıfları bazı özelliklere göre karşılaştırılmış. Tabloya göre numaralandırılmış sınıflardan hangileri kesin olarak tespit edilir diye soruyor bize. Şimdi önce omurgalılar şubesinde kaç tane sınıf vardı ve bunların özellikleri neydi bir hatırlayalım. Omurgalılar şubesinde 5 tane sınıf var arkadaşlar. Balıklar, iki yaşamlılar, sürüngenler, kuşlar ve memeliler olmak üzere. Sabit vücut ısılı olanlar 1 ve 3'müş. Yani kuşlar ve memeliler sabit vücut ısılı olduğuna göre 1 ya da 3 ya kuş ya da memeli. Ama hangisinin kuş hangisinin memeli olduğunu belirleyemedik. Başkalaşım geçirmeye bakalım. Başkalaşım geçiren 4 numaraymış. Omurgalıların içinde arkadaşlar iki yaşamlılar başkalaşım geçirebilirler. O zaman biz 4 numaraya iki yaşamlı diyebiliriz. İki yaşamlıların içinde kurbağalar var biliyorsunuz. Kurbağalar larva dönemi ve ergin dönem olmak üzere iki ayrı yaşam dönemi geçiriyorlar. Larva halinde dünyaya geliyorlar. O dönemde balık yavrusuna benziyor, kuyruğu var, solungaçları var, suda yaşıyor tamamen. Fakat ergin dönemde hem karada hem suda yaşayabiliyor, akciğer solunumu yapabiliyor, kuyruğunu kaybediyor ve başkalaşım geçiriyor. Dolayısıyla 4 numaranın iki yaşamlı olduğunu belirledik. Akciğer solunumu sadece 2 numarada yokmuş, diğerlerinde varmış. Omurgalıların içinde balıklar solungaç solunumu yaparlar. Diğerlerinin hepsi akciğer solunumu yapar. Dolayısıyla 2 numaranın da balık olduğunu buradan belirleyebilirim. Şimdi geriye ne kaldı bakın. Sabit vücut ısılı olmayanlar 2, 4 ve 5'ti. Biz sabit vücut ısılı olmayanları kimler dedik? Kuş ve memeliler dışındakiler, yani balıklar, iki yaşamlılar ve sürüngenler. Balık ve iki yaşamlıyı belirlediğime göre 5 numaraya da ben sürüngen diyebilirim. Bunu da belirlemiş olurum. 1 ve 3'ü hala belirleyemedim bakın. Dolayısıyla arkadaşlar 2, 4 ve 5'i belirleyebilirim. 1 ve 3'ü belirleyemem. Hangileri kesin olarak tespit edilebilir dediği için D şıkkımız doğru cevabımız. Yukarıda verilen beslenme olayları beslenme çeşitlerinden hangilerine girer diye soruyor bize. Hangisi fotoototrof, hangisi kemoototrof, hangisi saprofit olduğunu bulalım birlikte. Bazı bakteriler inorganik maddeleri oksitleyerek enerji üretir ve açığa çıkan enerjiden yararlanarak inorganik maddelerden organik besin sentezlerler. Bu tam olarak arkadaşlar kemosentezin tanımı. Çünkü kemosentezde bazı bakteri ve arkeler inorganik maddeleri oksitleyerek kimyasal bir enerji açığa çıkarıyorlar. İşte bu kimyasal enerjiyi kullanarak organik besinlerini üretebiliyorlar ve bu tür beslenme biçimine biz kemoototrof diyoruz. Yani 1'e ne yazacağız? Kemoototrof yazacağız. 2'ye bakalım şimdi. Mantar türlerinden bir kısmı bulunduğu ortama sindirim enzimi salgılar.
Dış ortamda sindirim sonucu oluşan monomerleri hücre içine alarak beslenir. Bu da arkadaşlar saprofit beslenmenin örneği. Bunlar hücre dışına sindirim enzimlerini gönderiyorlar ve dışarıda ölü bitki ve hayvan artıklarındaki mesela protein gibi büyük molekülleri sindirim enzimleri sayesinde daha küçük moleküllere kadar, protein örneğinde amino asitlere kadar parçalayıp hücre içine ne yapabiliyorlar? Alabiliyorlar ve oksijenli solunumda kullanabiliyorlar. Dolayısıyla bu beslenme çeşidi saprofit. O zaman 2'ye de ne yazalım? Z yazalım. 3'e bakalım şimdi. Bazı protista türleri kloroplast taşır. Işık enerjisinden yararlanarak inorganik maddelerden organik besin sentezler. Kemosentezden temel farkı arkadaşlar enerji farklılığıdır. Fotosentez yapan canlılar ışık enerjisi kullanırlar. Protistaların içinde öglena, alg gibi canlıların evet kloroplastları vardır ve fotosentezle organik besinlerini üretebilirler. Onların beslenme şekli de fotoototroftur. Foto ışık demek, ışık enerjisi kullandıkları için fotoototrof canlılardır. O zaman 3'e de X yazacağız. Doğru cevabımız ne olacak? 1Y, 2Z, 3X şeklinde, yani D şıkkımız doğru cevabımız. Hücre döngüsünün şekli verilmiş, bununla ilgili hangileri doğrudur diye soruyor bize. Önce bir hatırlayalım, hücre döngüsü neydi? Hücrenin hayatı boyunca arkadaşlar önce büyüme, ATP sentezi, protein sentezi gibi aşamalarını hızlandırma ve eğer bölünebilen bir hücre ise DNA'sını eşleme gibi özellikleri içeren interfaz dediğimiz evre. Sonrasında da mitotik evre dediğimiz evreye geçiyordu. Bu evre mitoz ve sitokinez olmak üzere iki evrede inceleniyor. Mitoz yani karyokinez dediğimiz evre profaz, metafaz, anafaz ve telofaz evrelerinden oluşuyor. En son sitoplazma bölünmesiyle hücre bölünmüş oluyor. Hücre döngüsü buradan başlayıp tekrar aynı noktaya gelene kadar olan evrelerin toplamı, yani hücre döngüsü bunların toplamı. En uzun evresi hücre döngüsünün interfaz. İnterfazdan sonraki evre mitotik evre. DNA işlemesi nerede gerçekleşiyor bakın, interfazda. Mitozun ya da mayozun içinde DNA eşlemesi olmaz. Daha öncesinde yani interfaz evresinde olur. Şimdi buna göre verilerimizi değerlendirelim. İnterfaz evresi bölünme evresi olup uzun sürerken mitotik evre ara evre olup kısa sürer diyor. İnterfazın uzun sürdüğü doğru. Fakat bölünme evresi değildir arkadaşlar, hazırlık evresidir. Burada protein sentezi, ATP sentezi gibi faaliyetler artar. Hücre büyür adı üstünde ve DNA'sını eşler. DNA'sı iki katına çıkar. Dolayısıyla bölünme evresi dediği için birinci verimiz yanlış.
Mitotik evre hem karyokinezi yani çekirdek bölünmesini hem de sitokinezi kapsar diyor. Evet doğru, bakın mitotik evre hem karyokinez hem de sitokinezin olduğu bölüm. İnterfazda hücrede büyüme, DNA işlenmesi ve hacimsel artış gözlenir diyor. Biraz önce bahsettiğim gibi bunlar interfazda gözlenir. Hangileri doğrudur? 2 ve 3 yani D şıkkımız doğru cevap. Kan plazmasında kan gruplarıyla ilgili sadece B ve RH antikorlarını bulunduran bir bireyle ilgili hangileri kesinlikle doğrudur? Birlikte bulalım şimdi. Önce hangi kan grubu olduğunu belirleyelim. Sadece B antikoru varmış arkadaşlar. Anti-B antikoruna sahip olan kan grubu A kan grubudur. Yani antijen olarak A'yı bulundurur, antikor olarak B'yi bulunduruyormuş. RH antikorlarını bulunduruyormuş bir de. Anti-RH antikorlarını bulunduran RH negatif kan grubundan olan bireydir arkadaşlar. Bu birey A RH negatif kan grubundan. Şimdi verilerimizi birlikte değerlendirelim. İki farklı gamet oluşturur diyor. İki farklı gamet oluşturabilmesi için burada genotipinin A0 şeklinde olması gerekiyordu. RH negatif de küçük r küçük r şeklinde olacaktır. Bu durumda 0 ve R şeklinde bir gamet, bir de A ve küçük r şeklinde ikinci çeşit bir gamet oluşacaktı. Fakat burada A0 olduğu garanti değil. AA şeklinde de genotipi olabilir. Bu durumda A küçük r şeklinde tek çeşit gamet oluşur. Yani birinci veri için kesinlikle doğrudur diyemeyiz. İkinci verimiz çekinik gen bulundurur diyor. RH negatif olduğuna göre çekinik gen mutlaka bulundurur. Kesinlikle diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. İki farklı antijene sahiptir diyor. Antijen olarak sadece A antijeni taşır. Nereden bildik? Sadece B antikoru varmış. Eğer her iki antikoru da bulundursaydı sıfır olurdu. Antikor bulundurmasaydı A ve B antijenlerini birlikte bulundururdu. Halbuki bize sadece B antikoru bulunduruyor diyor. Dolayısıyla tek çeşit antijene sahiptir. Bu da doğru değil. Hangileri kesinlikle doğru? Yalnız 2.
Aşağıda kistik fibrozis hastalarının solunum yolu ile normalde olması gereken durum gösterilmiş. Bu hastalıkla ilgili hangileri doğrudur diye soruyor bize. Önce kistik fibrozis hastalığı nasıl bir hastalıktır? Bundan bahsedeyim arkadaşlar. Vücudumuzda CFTR diye kısaltılan bir protein var. Açılımını bilmek zorunda değilsiniz. Bu proteinin üretiminden sorumlu olan gen mutasyona uğrarsa bu protein üretilemiyor. Ve bu proteinin eksikliğinden klor iyonları hücre dışına salgılanmaya başlıyor. Ve bu salgılama olaylarında da Golgi görevli olduğu için Golgi'nin işlevinde bozulmalar oluyor ve kistik fibrozis dediğimiz bir hastalığa sebep oluyor.
Özellikle solunum yolunda çok fazla mukus üretilmesine sebep olduğu için solunum yolunun tıkanmasına, mikroorganizmaların buraya yapışmasına sebep olduğu için bu hastalığa sahip olan insanların sıkça zatürre hastalığına yakalandığı, akciğerle ilgili hastalıklara, solunum yetmezliği ile ilgili hastalıklara yakalandığını biliyoruz. Özellikle küçük yaşlarda ölümlere bile sebep olabiliyor. Şimdi verilerimizi birlikte değerlendirelim. Hava kanallarında daralma vardır. Evet, aşırı mukus üretiminden dolayı burada hava kanalları daralmış. Hava yolunda bulunan hücrelerin Golgi cisimciğinin fazla çalışması mukus salgısını artırmıştır. Dediğim gibi arkadaşlar, Golgi'nin işlevi bozulduğu için, aşırı mukus salgıladığı için hava yolu da daraldı. Dolayısıyla ikinci verimiz de doğru. Birim zamanda akciğere giren oksijen miktarı azalır. Normal hava yolu bakın daha genişti. Fakat burada hava yolu daraldığı için birim zamanda akciğere giren oksijen miktarı da azalacaktır. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkı.
İnsan vücudunda gerçekleşen bazı reaksiyonlar verilmiş. Şemada gösterilen N reaksiyonu K, L, M maddeleriyle ilgili hangisi yanlıştır? Birlikte bulalım. N hücre dışında gerçekleşebilir. Bakalım nişastanın glikoza dönüşümü arkadaşlar insan vücudunda ince bağırsakta mesela gerçekleşebilir. Fakat hücrelerimizde gerçekleşmez. Hücrelerimizde nişasta yoktur. Çünkü o bitkisel bir polisakkarittir. Fakat nişastalı besinler yediğimizde biz o nişastayı glikoza hücre dışında, ince bağırsağın içi hücremizin dışıdır. Dolayısıyla hücre dışında gerçekleşebilir. K glikojen olabilir demiş. Glikozun glikojene dönüşümü mümkün arkadaşlar. İnsan vücudunda mesela glikozu glikojen şeklinde karaciğerde depo ediyoruz. O zaman K glikojen olabilir. M amino asit olabilir demiş. Glikozu biz karaciğerde yine amino asitlere çevirebiliyoruz. Bu dönüşüm reaksiyonunu gerçekleştirebiliyoruz. Fakat glikozun yapısında karbon, hidrojen, oksijen var. Amino asitin yapısında yine karbon, hidrojen, oksijen fakat ekstra azot var. Dolayısıyla azotlu mineral ekleyerek yapıyoruz bu dönüşümü. Yani M amino asit olabilir. L ATP olabilir demiş. Glikozu oksijenli solunumla biz ATP'ye çevirebiliyoruz mitokondri dediğimiz organellerimizde. Dolayısıyla bu da ATP olabilir. M temel yağ asidi olabilir demiş. M temel yağ asidi ya da temel amino asit olamaz arkadaşlar. İnsan vücuduna mutlaka dışarıdan almamız gereken yağ asitlerine biz temel ya da esansiyel ya da zorunlu yağ asitleri diyoruz. Dönüşüm reaksiyonlarıyla bunları oluşturamıyoruz. Mutlaka dışarıdan alıyoruz. Dolayısıyla E şıkkımız yanlış.